Arkadaşlar selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle Amazon'da hesap açılışı yapıyoruz yine hep beraber. Amazon'da hesap açılışları biliyorsunuz her dönem Amazon'un politikalarına göre değişiyor ve hesap açılışları oldukça ehemmiyeti olan bir mevzu Amazon ilk başlangıç için. Yapacağınız en küçük bir hatada bile Amazon sizin hesabınızı açmayacaktır ve biliyorsunuz Amazon'da hesap açılışları kişiye özeldir. Yani eğer siz kendi adınıza bir hesap açılımını başarısız bir şekilde tamamlarsanız bu sizin kendi adınıza aynı bilgilerle hesap açamayacağınız anlamına gelir. O yüzden hesap açılışı oldukça önemli ve burada asla ve asla hata yapmamamız gerekiyor. Amazon'da hesap açarken bilgilerinizi Amazon'a verip buna göre bir hesap açılımı onayı aldığınız için de hangi bilgileri neye göre nasıl doldurduğunuzda çok büyük önem taşıyor. Bugün sizlerle uygulamalı olarak A'dan Z'ye bir hesap açılışı yapacağız. Videoya geçmeden önce like atarsanız bizim için de önümüzdeki videoları çekme noktasında motivasyon sağlayacaktır. Şimdi çok zaman kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Amazon Seller Central'ı görüyoruz. Bu sayfayı görmeniz gerekiyor. Benim şu an otomatik olarak Kanada açıldı. Sizde Amerika ya da Türkiye üzerinden açılabilir. Yapmanız gereken şey şu. Amazon Seller Central Sign Up diyelim ve Enter'a basalım ilk olarak Google'da. Sonra bakın arkadaşlar şurada Welcome to Amazon Seller Central diyor zaten. Buraya geldik. Bakın burada Start Selling with Amazon kısmını gördükten sonra Sign Up diyorsunuz. Sign Up dedikten sonra arkadaşlar yeni Amazon hesabı açtığınızı düşünerek Create Your Amazon Account diyoruz. Burada isminizi giriyorsunuz. Berk dedim. Mail adresimizi girelim. Burada altı karakterden oluşan bir parola girmeniz gerekiyor arkadaşlar. altı karakterden oluşan parolayı da girdikten sonra Next diyoruz. Mail adresime bir adet onay maili gelmiş olması lazım. Şöyle bir bakıyorum. Evet, mail gelmiş mail adresimize. Onay mailini de O T P kodunu buraya girdim. Aynı zamanda arkadaşlar burada bir telefon numarası girmeniz gerekiyor. Buraya da bir telefon numarası gireceğim şimdi. Telefon numaramı da girip O T P gönder diyorum. O T P kodunu da girdikten sonra devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi O T P kodu ve mailden sonra artık ana hesap açılımı yapacağım panele giriş yapmış bulunuyorum. Welcome, here is the what to expect kısmına geçiş yaptım. Burada üç aşamalı bir hesap açılışını için beni tanıtımını sağlıyor. Aslında bu tanıtımlara göre ne yapmam gerektiğini anlıyorum. Bilgilerimi ve belgelerimi ekleyeceğim. Eklediğim belgeleri ve bilgileri teyit edecek ve teyit ettikten sonra da satış yapacak hesabı açılımını tamamlamış olacağım. Şöyle begin diyorum arkadaşlar. Başla diyorum yani. Şimdi en önemlisi bu. Business Information. Sizin şirketiniz, L L C şirketiniz, Türkiye'deki şirketiniz neredeyse eğer oradaki ülkeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Türkiye ise Türkiye, Amerika ise Amerika, Kanada ise Kanada. Neredeyse o. Eğer siz burada herhangi bir şekilde şirketiniz yoksa, şirket bilgileriniz yoksa arkadaşlar burada da yapmanız gereken şey Turkey olarak seçip bu şekilde ilerlemek. Ben buraya şimdilik Business Location kısmına şirket üzerinden devam edeceğim için şirket bilgilerini gireceğim. Eğer sizin şirketiniz yoksa yapmanız gereken şey şurada Turkey'yi seçip Business Type As arkadaşlar Natural Person Company diyerek şirketin Merces numarasına kimliğinizin seri numarasını giriyorsunuz. Ama bu geçici bir işlemdir. Yani hesabınız belli bir ciroya ulaştıktan sonra yapmanız gereken şey Merces numarasını, iki ilerleyen sayfada size onu soracak. Seri numarası olarak girmiştiniz ilk başta. Bunu artık Türkiye'deki şirketinizin Merces numarası üzerinden değişiklik yaptığınızda mutlaka emin olun ki tamamen kitabına göre hareket etmiş olun. Şirketiniz varsa zaten sorun yok. Şurada arkadaşlar şirketiniz varsa eğer e, ve esnaflar odasına kayıtlıysa Craftsman and Artisans olarak şirketinize kayıt edebiliyorsunuz. Eğer şirketiniz Türkiye değil de Amerika üzerinde L L C ise eğer, ki ben de bugün L L C üzerinden, Amerika şirketi üzerinden bir video göstereceğim. Burada United States diyorsunuz ve şurada arkadaşlar Private Owned Business diyorsunuz. Burada şirketinizin ismini giriyorsunuz. Örnek şirket ismi L L C dedim ve confirm diyorum arkadaşlar. Devam edeceğim sonrasında. Buraya arkadaşlar şirketin e, bakın kayıt e, numarasını girmeniz gerekiyor. Yani Company Registration Number, şirketinizin herhangi bir şirkette size ilk bunu yolladıkları zaman orada bir kayıt numarası vardır. Onu girmeniz gerekiyor. Ben de buraya şirketin kayıt numarasını gireceğim örnek olarak. Aynı zamanda arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Adresi giriyorsunuz. Sanal ofis adresi aldıysanız ve şirketinizde sanal ofis adresi üzerinden açtıysanız mesela sanal ofis adresinizi buraya girebilirsiniz. Şirketinizin kayıt olduğu sanal ofis adresinizi, yani şirket neredeyse, nerede kayıtlıysa orayı buraya girmeniz gerekiyor şirketin adresi olarak. Burası bakın çok önemli. Ve aynı zamanda arkadaşlar bunu girerken burada yapmanız gereken şey şu. Şimdi buradaki kısımlarda e, buraya cadde ve numarayı girdik. Şurayı size göstermek için sileceğim tekrardan. Bakın City Town. Arkadaşlar City Town kısmına şehrimizin ismini büyük harflerle giriyoruz. Daha sonrasında State yani eyaleti soruyor. Eyaleti buraya büyük harflerle girdik. Address line iki yani ikinci bir adres kısmı varsa ve buraya sığmıyorsa buraya da girebilirsiniz. Şuraya da posta kodunu giriyorsunuz. Burada önemli olan şey şu. Hepsini büyük harflerle belgelerdeki gibi girdiğinize emin olun arkadaşlar. Belgelerinizde eğer hepsi büyük harf değilse siz de küçük harf kullanabilirsiniz tabi ama Amerika'daki yasal dokümantasyon dili her zaman büyük harfle oluyor. O yüzden ben de büyük harfle girdim buraya. Next diyorum. İsim soy isminizi ve e, kimlik bilgilerinizi buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Yine bakın büyük harfle gireceğim. Şöyle örnek diyorum arkadaşlar isme. Soy isme de isim diyeceğim. Örnek isim. First name kısmına yani isminiz. Last name kısmına da soy isminiz. Hatta direkt isim, soy isim şeklinde burayı düzenleyelim. Buraya arkadaşlar vatandaşı olduğunuz ülkeye giriyorsunuz. Country of Citizenship. Nerede vatandaşıysanız, pasaportunuz or- oradaysa o ülkeyi buraya girmekle mükellefsiniz. Doğum ülkenizi seçiyorsunuz. Yani Türkiye olarak seçelim. Doğum tarihinizi giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Gün, Ay ve yıl olacak şekilde. Sonrasında arkadaşlar bakın burada bana iki adet kimliğimi teyit edebilmek için belge seçeneği sundu. Pasaport ya da Türk kimlik kartı. Yani hangisi sizde varsa ondan bir tanesini seçebilirsiniz. Bu çok önemli çünkü e, bu sayfadan sonra şu son kısımda, yani beşinci verification kısmında identity proof kısmında hangisini seçtiyseniz onu sizden yüklemenizi isteyecek. O yüzden hani hangisi varsa elinizde, pasaport ya da kimlik, onu eklediğiniz emin olun arkadaşlar. Şimdilik pasaport diyelim. Şöyle Turkey diyorum. Bakın burası arkadaşlar residential adres. Residential adresimiz sizin nerede ikamet ettiğiniz. Eğer şirketiniz Amerika'daysa ama siz Amerika'da değil de Türkiye'de ikamet ediyorsanız, Türkiye'de yaşıyorsanız, bankalarınız Türkiye'de ise, yani adres noktasında Amazon'a vereceğimiz adres kanıtı Türkiye üzerinden bir adresse buraya ne yapıyoruz? Mutlaka Türkiye'deki adresimizi giriyoruz arkadaşlar. Hemen girelim buraya bir adresimize. Arkadaşlar buraya adresinizi banka ekstrenizde, yani Amazon'un adres teyidi için sizden banka ekstresi isteyecek. Banka ekstresinde hangi adresi görüyorsanız o adresi tıpatıp aynı olarak buraya yazmanız gerekiyor. Bunu da lütfen unutmayın. Oldukça önemli. Eğer o kısım birbiriyle eşleşmezse, yani banka ekstresinde Amazon'a sunacağınız adres e, kanıtı buradaki adresle eğer eşleşmezse arkadaşlar sorun yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şuraya hatta bir saniye, sanıyorum yanlış girdim. Municipality arkadaşlar ilçeniz, Bornova diyorum buraya. Şehir olarak da İzmir diyorum. Burada sizden şunu soruyor arkadaşlar. Bu şirketin yasal sahibi siz misiniz ya da yasal representative'i siz misiniz? Şimdi genelde şu oluyor, yani şirket açılıyor ama çok büyük şirketlerdeki yöneticiler kendi adlarına Amazon hesabı açmazlar. Onlar adına ya temsilcisi ya da çalışanı açarlar. Eğer bu şirketin, verdiğiniz şirketin temsilcisi ya da sahibi siz değilseniz burayı işaretlemiyorsunuz. Bu da Amazon'da hesap açılımı için farklı bir stratejidir bu arada. Eğer şirketin sahibi ve temsilcisi sizseniz ikisini birden işaretleyebilirsiniz. Buraya da evet diyorum. Ee, bu ne demek arkadaşlar? Şirketin e, sahibi ve temsilcisi, yani kontak bulunan kişi benim diyorum. Farklı bir kişi ise ve o kişi üzerine bir hesap açıyorsanız ve sizin hesabınız belki açılamayacak durumdaysa, zaten Amazon'da bir hesabınız varsa kendiniz üzerine e, açtığınız şirketi farklı bir kişi üzerinden tanımlayarak da Amazon hesabı açabilirsiniz. Burası gerçekten çok kilit bir bilgidir bu arada. Eğer anlamadıysanız arkadaşlar bu kısmı yorumlar kısmında yorumlarınızı belirterek aynı şekilde bana sorabilirsiniz. Açıklayabilirim detaylı olarak ya da bununla alakalı bir videoda çekebilirim. Şimdi next diyelim. Pasaport numaramı tabii girmemişim. Buraya pasaport numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Date of expiry'de pasaportun son kullanım tarihini buraya gireceğim. Next dedim.
<clears throat> Şu continue diyorum. Arkadaşlar, burası banka bilgisi kısmı. Şimdi buraya e, yapmanız gereken şey banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi banka bilgisiyle burayı e, teyit edecekseniz o banka bilgisini buraya girmeniz gerekiyor. Şimdi bu kısım nasıl oluyor? Şöyle oluyor aslında. Ben Amerika'yı seçtiğim için benden Amerika'ya yönelik bir banka bilgisi isteyecektir arkadaşlar. Şimdi buradaki banka bilginizin e, Türkiye'de direkt size Hyperwallet'a yöneltmesi neden arkadaşlar? Sizin şirketinizin Amerika'da olmasından dolayı aslında direkt Hyperwallet'ı yönetiyor. Eğer şirketiniz ilk başta Türkiye üzerinden kursaydınız burada size e, Türkiye'deki banka bilgilerinizi isteyecekti Hyperwallet'a aktarmadan. O da e, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Hani burada girip sizden e, mesela bakın Türk Bankası yok. Neden? Türk Bankası yok. Çünkü ben herhangi bir şekilde Türkiye'de şirketimi seçmedim. Ben Amerika'da seçtim. O yüzden United States diyorum. Siz Amerika'da e, değil de Türkiye'de seçtiyseniz eğer bu kısmı görmeyeceksiniz. Size direkt Türkiye seçtiğiniz zaman şu kısım çıkacaktır arkadaşlar. Bir de size şeyi soruyor. Bakın isim soy isim demişim ben burada. Ne demek bu? Hani kendiniz üzerine mi banka bilgisi buraya koyuyorsunuz yoksa şirketinizin üzerine mi banka bilgisi buraya koyuyorsunuz? Bunu soruyor arkadaşlar. Ben burada şirket üzerine bir banka bilgisi seçeceğim. Şöyle, ee, şimdi bakın genelde burada tamam hocam ben Amerika'da açtım ama bu banka bilgilerin bende hiçbiri yok, ne yapacağım? Önemli değil. Others deyip arkadaşlar burada Mercury Bank, yani ilk önce biliyorsunuz Mercury üzerinden bir şirketinizde açtığınız zaman Mercury üzerinden bir şirket hesabı açılımı yapıyorsunuz. Şirket üzerinden hesap açılımı yaptığınız zaman buraya Mercury üzerinden size verilen bilgileri giriyorsunuz arkadaşlar. Bu da genelde e, işte Fargo Bank oluyor. O Mercury'e girip panelde hangi bilgileri görüyorsanız oradaki bilgileri buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Routing number'ımızı giriyorum. Banka hesap numarasını buraya gireceğim. Arkadaşlar bu kısımda ise Amazon'un sizden satıcı hesabınızın kirasını hangi kart ile ödeyeceğinizi soruyor. Bu kısımda biliyorsunuz aylık olarak Amazon'da satıcı hesabı açılımının bir ücreti var. otuz dokuz nokta doksan dokuzluk bir ücret bu. Bunu sizden hangi kartınız üzerinden kesmesi gerektiğini soruyor. Buraya hemen kart bilgilerimizi de girelim. Kart numaramızı girelim daha doğrusu. Örnek isim, soy isim dedim. Şuraya da next diyorum. Arkadaşlar son kısımda, yani dördüncü kısımda sizden mağazanızın ismini soruyor. Buraya örnek store name diyelim. Örnek mağaza ismini. Siz kendi mağaza isminizi buraya girin. Sonrasında ürünlerinizde U P S kodunun olup olmadığını soruyor buraya. Evet diyoruz. Herhangi bir şekilde ayrıştırıcı sertifikasyon var mı? Özel topluluklara, komünitelere özel ürün satıyorsanız onlara dair herhangi bir sertifikasyonunuz, belgeniz var mı diye soruyor. Buraya no diyebilirsiniz. Varsa da yes diyebilirsiniz. Bir markaya sahip misiniz? Ya da markanın temsilcisi ya da üreticisi misiniz diye soruyor.
E, bazıları ise bazıları, hayırsa hayır, evetse evet diyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonrasında markanız trademark'a sahip mi diyor. Buraya da evet diyoruz olduğu için. Ve next diyorum. Arkadaşlar geldik son kısma. Son kısımda yapmanız gerekenler şunlar. Bakın burada sizden kimliğinizi teyit etmek için pasaport dokümantasyonu soruyor. Buraya pasaportunuzu e, görünür bir şekilde ekliyorsunuz. Ben tamamen örnek olarak buraya ekliyorum. Sayfanın devamını size göstermek için. Bir de arkadaşlar buraya adresinizin teyitini yapmak için, yani Amerika'daki şirket adresinizin teyitini yapmak için Mercury Bankası'nın da aldığınız belgeyi eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Mercury ya da Wise olabilir bu. Wise'da da aldıysanız Wise belgesi de geçer, Mercury'de geçer. Oradaki banka bilgilerinizdeki adresi buraya girdiğiniz için oradaki alacağınız ekstreyi buraya eklemeniz gerekiyor. Mercury olabilir dediğim gibi. Wise Amerika'da aynı şekilde size bu Proof of Address'in ekstresini veriyor arkadaşlar. O da olabilir. İkisinden biri. Şöyle upload document diyorum. Buraya da bir belge şöyle ekleyelim. Next diyeceğim arkadaşlar. Son kısma geldim. Şimdi arkadaşlar bakın son kısımda sizden I D verification, yani kimliğinizi teyit etmek için iki adet konfirmasyondan geçirecek. Birincisi aslında direkt olarak arkadaşlar şu şekilde yüzünüzü verifikasyon yapmak için çekiyorsunuz. İkinci kısımda ise yüzünüzü kaydediyorsunuz ve Amazon'a gönderiliyor. İkisinden birini de seçebilirsiniz. Mesela ben birincisini seçeyim şöyle göstermek için size. Next diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha sonrasında burada Start Identity Check diyor. Bakın Start Identity Check'e geliyoruz. Tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sizin yüzünüzün e, fotoğrafını çekecek aslında ve sizi burada yönlendiriyor tabii ki. Yani sağa dön diyor, sola dön diyor, yukarı bak diyor, aşağı bak diyor. Sizin yüzünüzü eklediğiniz pasaporttaki bilgilerle ve e, diğer dokümantasyonlarla e, karşılaştırarak sistemlerine eklemiş oluyor arkadaşlar. Daha sonrasında yaklaşık bir hafta içerisinde de, bir haftaya bile varmaz, Amazon hesabınız aktif hale gelmiş oluyor. Ben de son kısma kadar size bunu göstermiş oldum ki iyice anlaşılsın ve pekişsin diye. Eğer Amazon hesap açılımı ile alakalı bir sorunuz ya da aklınıza takılan bir durum olursa lütfen bunu aşağıdaki yorumlar kısmına bize bildirin arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.